Neşe Diyarı. Yazan ve resimleyenler Zilan İşleyen ve Esmanur Atasever. Editör Profesör Doktor Hülya Güray Ogelman.
Bir ilkbahar sabahında güneşin sıcacık ışınları ağaçların arasında süzülürken kuş cıvıltıları insanın içini ısıtıyordu. Maya ve arkadaşları heyecanla yeni bir maceraya atılmak için doğa kampında toplandılar. Minik kaşiflerimiz sırt çantalarını hazırlamış, doğada keşif yapmaya hazırlardı.
Maya, meraklı bakışlarla etrafı incelerken bir yandan kamp çadırını kurmaya başladı. Hazırlıklar tamamlandıktan sonra kamp ateşini yakıp sohbet edip oyunlar oynamaya başladılar. Ertesi sabah Maya ve arkadaşları uyandığında mis gibi çiçek kokuları etrafı sarmıştı. Hep birlikte doğa yürüyüşüne çıktıklarında Maya daha önce görmediği kocaman ağaçları, rengarenk çiçekleri ve minicik canlıları incelerken bir anda grubun gerisinde kaldığını fark etti.
Endişelenmeye başlayan Maya'nın kalbi hızlı hızlı atmaya başladı. Nereye gittiler acaba diye düşünürken ağaçların arasından uzaktan parlayan garip bir ışık gördü. Meraklı Maya bu büyüleyici ışığa doğru yürümeye başladı. Yaklaştıkça merakı artıyordu. Acaba bu bir araba farı mı ya da kocaman bir kar küresi mi diye düşünürken hayır hayır bu bir uzay aracı diye bağırdı. Meraklı Maya uzay aracını heyecanla incelerken aniden bir ses duydu. Uzay aracı. Merhaba küçük kaşif. Ben keşif için tasarlanmış bir uzay aracıyım. Gezegenleri keşfetmeye hazır mısın? Maya. Ne? Sen konuşabiliyor musun? Uzay aracı. Evet, ben gelişmiş bir keşif aracıyım. Seninle iletişim kurabiliyor, uzayı keşfetmene yardımcı olabiliyorum. Hatta farklı gezegenler hakkında bilgiler verip eğlenceli oyunlar oynatabilirim. Maya şüpheyle uzay aracını inceledi. Peki, neden benimle konuşuyorsun? Beni nereye götüreceksin? Uzay aracı hafifçe parlayarak, "Sen bir kaşifsin Maya. Uzayı keşfetmeye meraklı olduğunu biliyorum. Eğer benimle gelirsen gezegenleri birer birer ziyaret edebilir, onların nasıl olduğunu, hangi özelliklere sahip olduklarını öğrenebilirsin. İlk durağımız kalın bulutlarla kaplı Venüs gezegeni. Orada eğlenceli bir oyun seni bekliyor." Maya, ya geri dönemezsem, ya uzayda kaybolursam? Uzay aracı, ben gelişmiş bir sisteme sahibim, seni güvenli bir şekilde gezegenlere götürüp tekrardan geri getirebilirim. Endişelenmene gerek yok. Maya, cesur adımlarla uzay aracına bindi. Böylece Maya'nın gezegen keşfi başlamış oldu. Bu uzay aracı, Maya'yı ilk gezegene götürmekle görevliydi. Maya'nın diğer gezegene gidebilmesi için oyunları tamamlaması gerekiyordu. İlk durak, gökyüzünde parlayan sarı turuncu baloncuk gibi görünen, etrafı sarıp sarmalayan kalın bulutlarla kaplı olan kocaman Venüs gezegeniydi.
Venüs. Merhaba küçük kaşif, ben Venüs. Seninle bir oyun oynayacağız. Benimle oynamak ister misin? Maya kocaman parlayan gözleriyle evet diye bağırdı. Ben sizin gezegeniniz olan dünyaya çok benziyorum ama burası çok dumanlı ve sıcak. Kendi etrafımda çok yavaş dönerim. Üstümde dev volkanlar ve dağlar var ama üstüm dumanlı bulutlarla çeviri olduğu için bunları göremeyebilirsin. Burada çok sert rüzgarlar da eser. Benim gezegenimde yaşamak biraz zor olsa da bir o kadar eğlencelidir. Duyduklarına çok şaşıran Maya bir o kadar da mutlu oldu. Çünkü daha önce bilmediği bir gezegen olan Venüs hakkında bilgi sahibi oldu. Maya oyun için sabırsızlanıyordu. Venüs oyununu kazanmak için büyük rengarenk ve birden ona kadar yazılı olan balonları önce yakalayıp sonra doğru bir şekilde sıralaması gerekiyordu. Maya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diyerek sıralamayı yaptı ve Venüs oyununu kazanmış oldu. Venüs, evet küçük kaşif, oyunu kazanarak diğer gezegen olan Satürn'e seni yollayacağım. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum. Satürn'e gitmeye hazır mısın? Burada oyun oynarken çok keyif alan Maya, sabırsızlıkla diğer gezegene ışınlanmak istiyordu. Evet Venüs, burada seninle harika zaman geçirdim. Şimdi sıra Satürn'e ışınlanmakta. Satürn gezegenine ışınlanan Maya gözlerine inanamadı. Bu ne böyle? Vay canına, harika bir şey bu. Çok büyük bir gezegen ve etrafında da kocaman bir halka var. Bu halka çok küçük taşlar ve buz parçalarından oluşmuş. Satürn sarı renkte ve oldukça büyük. Sanki gökyüzünde dev bir top gibi. Satürn, Maya'nın ilgisini çok çekmişti ve heyecanla onu hangi oyunun beklediğini merak etmeye başladı. Merhaba küçük kaşif, ben Satürn, çok büyüğüm ve senin gezegenin olan dünyaya çok uzak bir yerdeyim. Etrafımda parlayan büyük bir halkam var. Rengim sarı olduğu için altın gibi parlarım. O kadar büyüğüm ki içime yüzlerce dünya sığabilir. Ayrıca etrafımda çok sayıda uydu döner. Gökyüzünde parlayan bir mücevher gibiyim. Maya. Gerçekten çok güzel bir gezegensin. Peki ya uyduların? Etrafında birçok uydu olduğunu söyledin. Satürn. Evet, benim etrafımda yüzlerce uydu var. Onlar da beni çok güzel gösteriyor. Her biri farklı ve çok eğlenceli. Haydi şimdi oyunumuza geçelim. Maya. Evet. Ne yapmam gerekiyor? Satürn. Gözlerini kapat küçük kaşif. Seni buzlu uyduma götürüyorum. Bir anda kendini kaygan bir zeminde bulan Maya, ilk başta çok zorlansa da yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Birkaç defa yere düşse de kahkahayla kalktı.
Ve hızlı hızlı buzun üstünde kaymayı öğrendi. Satürn, bak, parlayan yıldız tozları uçuşuyor. Haydi onları yakalamaya çalış. Şimdi ellerini kocaman aç, yakalayabildiğin kadar yıldız tozu yakala. Ellerini kocaman açan Maya bir sürü yıldız tozu yakaladı. Bu şekilde ikinci durağı olan Satürn oyununu da başarıyla tamamlamış oldu. Satürn, harikaydın, küçük kaşif oyununu başarıyla tamamlamış oldun. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Seninle harika vakit geçirdik. Şimdi son durağın olan kendi gezegenini tasarlama oyununa geçebilirsin. Maya, kendi gezegenim mi? Gerçekten mi? Ama bunu nasıl yapmalıyım? Satürn, gözlerini kapat, hayal et. Orası senin özgür alanın, istediğin şekilde tasarlayabilirsin. Orada kimlerin yaşayacağını, gezegenin şeklini, rengini, hangi oyunların oynanacağını sana bırakıyorum. Hadi başla küçük kaşif. Gözlerini kapatan Maya hayal etmeye başladı. Gezegeninin rengi kırmızı mı olmalıydı, mavi de olabilirdi. Gökyüzü rengarenk olup renkleri değişebilse miydi? Maya, evet evet, gezegenimde gökyüzü renkten renge dönüşsün. Bazen mavi, bazen pembe, bazen de mor olsun. Burada herkes zıplayarak hareket etsin. Birden tavşanlar gibi sıçrayan oyun arkadaşları belirlemeye başladı. Maya da kahkahalar içinde zıpladı. Gezegenimin biraz daha eğlenceli olması için şarkı söyleyen bulutlar olsun, dedi. Sonra her yerde oynamak için harika alanlar belirdi. Maya etrafına bakarak bu gezegenin isminin NeşeDiyarı olması gerektiğini düşündü. Burası tam hayal ettiği gibi olmuştu: şarkı söyleyen bulutlar, rengarenk gökyüzü, oyun oynamak için sınırsız alanlar. Maya gözlerini açtı. Satürn'e dönüp, "Peki şimdi nereye gidiyoruz?" Satürn göz kırptı. Hayal gücün nereye isterse küçük kaşif. Maya gözlerini kapattı ve yeni macerasına doğru yola çıktı.
Haydi cevaplayalım. bir. Maya ormanda kaybolunca ne hissetti? iki. Maya ormanda parlak bir araç görünce ne yaptı? üç. Maya uzay aracıyla karşılaşınca nasıl tepki verdi? Sen olsan nasıl tepki verirdin? dört. Maya hangi gezegenleri keşfetti? beş. Maya'nın gezegen keşfindeki ilk durağı hangi gezegendi? O gezegende hangi oyunu oynadı? altı. Sen de Maya gibi gezegenlerde oyun oynamak ister miydin? yedi. Maya Satürn gezegeninde hangi oyun oynadı? sekiz. Sen de Maya gibi buz üstünde kaymak ister miydin? dokuz. Sen hangi gezegende oyun oynamak isterdin? on. Hatırlıyor musun? Maya en son kendi gezegenini oluşturdu. Gezegenin ismi neydi? iki. Senin bir gezegenin olsaydı adını ne koymak isterdin? İçinde neler olurdu? Üniversitesi OkulÖncesi Öğretmenliği bölümünü okumaktayım. Merhaba, ben Esmanur Atasever. Renkli hayaller kuran çocuklar için merak uyandıracak macera.
Merhaba, ben Zilan İşleyen. Renkli hayaller kuran çocuklar için merak uyandıracak macera dolu Neşe Diyarı Hikaye kitabının yazarlarındanım. iki bin üç yılında Mardin'de doğdum. Şu an SinopÜniversitesi OkulÖncesi Öğretmenliği bölümünde okumaktayım. Merhaba, ben Esmanur Atasever. Renkli hayaller kuran çocuklar için merak uyandıracak macera dolu Neşe Diyarı Hikaye kitabının yazarlarındanım. iki bin iki yılında Mardin'de doğdum. Şu an SinopÜniversitesi OkulÖncesi Öğretmenliği bölümünde okumaktayım.